Arby Destek, canlı destek yazılımını web siteleriniz için özelleştirebilirsiniz. Bunun için sol tarafta yer alan kontrol paneli üzerinden Ayarlar, Site Ayarları ve Sohbet Penceresini seçtiğinizde, Sohbet Penceresi ayarları sayesinde canlı desteğin görünümü ve web sitenizde bulunacağı yeri belirleyebilir, canlı destek renklerini değiştirebilir, avatar ve arka plan görseli seçebilirsiniz. Aynı zamanda çevrim içi ve çevrim dışı iken müşterilerinizi karşılayacak başlıkları da buradan düzenleyebilirsiniz. Sohbet değerlendirme kısmı sayesinde sohbet değerlendirme anketleri oluşturabilirsiniz. Arby Destek logosu kaldır kısmında ise V I P paket sahibi kullanıcılarımız logo kaldırabilirler. K V K K bildirimi sayesinde isterseniz ziyaretçilerinize K V K K metni gösterebilirsiniz. Bunların tamamını yaparken üst tarafta var olan açılır listeden düzenlemek istediğiniz web sitesini seçtiğinize emin olunuz.